Evet arkadaşlar, sizlerle birlikte Bulut'un yine yemeğini yapacağız. Azıcık da konuşacağız arkadaşlar. İlk baş yemeği yapmaya başlayalım, sonra konuşuruz. Şöyle et dolu poşeti açıyoruz. Sonra arkadaşlar bu poşeti şeye, suyun altına koyacağız. Azıcık sıcak su şöyle çevirelim. Evet arkadaşlar, şimdi bu kadar böyle koydum şeyin içine. Ee, bu kadar da elimizde kaldı. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar şimdi bugün hangi konuya şey yapacağız, değineceğiz. Bugün Bulut'un kaçırmaya çalışan hırsız konusuna değineceğiz arkadaşlar. Önce bir şunu eti poşetleyip buzdolabına koydum arkadaşlar, bir saniye. Evet arkadaşlar, şimdi e, şey bunun içine arkadaşlar su dolduracağız. Arkadaşlar çekim pek iyi değil. Çünkü tek başıma çektiğim için maalesef bu kadar oluyor. Bir saniye, ocağı da yakalım. Arkadaşlar bu sefer yemek şeyini falan pek çekmeyeceğim pişmesine. Herhalde alevden dolayı falan filan yani şey olabiliyor. İhlal yiyebiliyor video. Geçen arkadaşlar Bulut'un bir yemeğini pişirirkenki videoda bayağı uğraştıydım o ihlal konularıyla falan filan. İşte arkadaşlar bundan iki veya üç hafta önce benden birkaç yaş daha büyük, tam yaşını bilmesem de bir tane yani ee, roman bir çocuk arkadaşlar. Şöyle anlatayım. Ee, üç gündür sürekli bizim Bulut'un yanına geliyormuş falan filan. Bir kere işte bizim alt komşumuz var. Ee, o, o Bulut'u gezdirirken hani alıp kaçmaya mı kalkmış ne, sonra arkadaşlar işte. Ee, sonra bunu yan komşum, yan komşumuz dediğim yani apartmandan değil de hemen yanımızdaki komşumuz, bir tane teyze var, üç tane köpeği var. Bir de bütün yani mahalledeki bütün kedilere falan bakıyor. Yani o üç kere onu kovalamış işte, polise arayan bir daha gelirsen falan filan diye. Sonra bunu bize söylediydi. Biz duyduğumuzda üç kere gelmiş o.
Arkadaşlar işte ee, biz de o gün baban, normalde biz gündüzle babaanneme gidiyoruz işte. O gün gitmedik, babaannem bizde kaldı falan filan. O gün biz Bulut'la oynuyorduk. Bizim evin yanındaki dağı bilenler bilir, oradaydık işte arkadaşlar. Sonra o çocuk yanımıza geldi falan filan. Bulut'un cinsini sordu işte. Bu araştırmış. Şivava kırması galiba Bulut'ta, bilmiyorum da. İşte beş bin T L mi neymiş Bulut'un fiyatı. Öyle bir şeyler de yani dedi. Sonra aradan bir hafta veya iki hafta geçti. Polisler geldiler. Yandaki teyzeye işte. Sonra arkadaşlar ne oldu? Polisler geldi. Ee, işte teyzeye foto- çocuğun fotoğrafını göstermişler. Çocuk buradan daha önce de bir hırsızlık yapmış yani buralarda bir yerlerde. Ondan dolayı aranıyormuş. Arkadaşlar kuşlar susarsa anlatacağım da. İşte ondan dolayı aranıyormuş falan filan. Zaten arandığını duyunca hırsız bir daha gelmedi buraya. Onu atlattık işte öyle. Basit bir T N A yani. Hırsız istese Bulut'u alabilirdi ama yani. İyi ki işte ya kuşlar bir rahat verse. Arkadaşlar işte iyi ki şey neydi? Bulut'u tek başınayken işte kimse görmeden alamamış iyi ki o hırsız. Hırsız da bu arada daha yani çocuk benden bir iki yaş falan büyüktü. Ee, hatta ben hiç suratına falan bakmadım. Bir uzaktan gördüm. Ee, işte yanımıza geldi falan ama ben hep Bulut'a baktım o sırada yani. Bulut'u kucağıma aldım falan filan almasın filan diye. İşte arkadaşlar şimdi tutuklandı mı tutuklanmadı mı bilmiyorum. Arkadaşlar o zaman Bulut'la e, şey neydi? Arkadaşı Kral'ın videosunu siz izleyip geliverin bakalım.
Bulut götür onu. Götür. Kral. Hadi gel, hadi gel, hadi gel. Hadi gel, hadi gel. Al onu, al, al, al. Bulut, al onu, tut. Tut Bulut, tut.
Bulut gel. Evet arkadaşlar siz izlemişsinizdir videoyu. Şimdi arkadaşlar yemek pişince Bulut'a götüreceğim. Acık Bulut yemeğinden yedim şey Bulut'a açık gezdiririm falan filan. Ee, Bulut'a da bu arada arkadaşlar ezmeye geçtiydik. Ya ezme vermeye başladıydık. Ezme ne diye soracak olursanız. yirmi kedi bir köpek beş T L ile yirmi kedi bir köpek beslediğim videoyu izlerseniz yani ezmenin orada ne olduğunu görürsünüz yani. Ucuz ve güzel bir et. İşte onu pişirip falan veriyorduk. İçinde kıkırdak et falan bir şey var.
Ee, ama onun da arkadaşlar şeyi çok zor oluyordu pişirmesi. Çünkü şey neydi onun kıvam böyle kıyma gibi ve buzlukta tutmazsak bozuluyor. Buzlukta tuttuğumuzda buz gibi oluyordu falan filan. O yüzden onu almaktan vazgeçtik. Yani şu anlık kemik ucuyla devam, ay kanat ucuyla devam ediyoruz. Ama yani daha etli bir şeye geçmeyi düşünüyoruz Bulut'a yemek olarak. Kuru mamayı zaten yemiyor yaramaz kızım. O zaman arkadaşlar Bulut yemeğini yerken devam edelim. Bulut.
Babalarım oluyor şu an.
Al kızım. Dur. Al Bulut.